P K K dediğiniz örgüt e, Kürtlerin öz örgüttür. Kendi meşru savunmaları için kurulmuş örgüttür. Bu anlamıyla onlara yapılan operasyon, P K K'ye yapılan operasyon, Kürt halkına karşı yapılan operasyondur. Ee, bir kere e, bu dilden uzaklaşmak gerekiyor. Yani e, Kürtlere e, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, P K K'ye saldırması Kürtlere saldırıdır. Yani bunun hiç aması e, fakatı herhangi bir şey yok. E, şu an Kürtler, e, P K K, H D P, yani son halkların, inançların, e, Türk'ün dışındaki, Türk halkının dışındaki e, halkların, inançların, e, diğer azınlık ya da farklılıkların son mevzisidir. Yani Türklerin e, yüz elli yıldır bu coğrafyayı Türkleştirme gibi, Sunnileştirme gibi e, bir programları var, çabaları var. Bunu ilk önce işte biz e, işte şimdi dediğim gibi Ermeni soykırımı var. Ermeni soykırımıyla başladılar. Daha sonra biz Pontus Helenlerine soykırım yaptılar. E, biliyorsunuz on dörtte başlayıp e, yirmi üçte e, tamamlanan Pontus soykırımı var. Ve hemen ardından, hemen ardından da e, Kürt halkına karşı e, soykırım politikaları devreye sokuldu. Ve günümüze kadar da bu devam ediyor. E, operasyonlar yeni mi? Kürtlere karşı değil. E, P K K e, kurulduktan e, sonra bin dokuz yüz seksen üçten itibaren e, sayısızca operasyonlar e, yapıldı. Elbette sonuç alabilirler mi? E, sonuç e, alamadılar. Yani devlet açısından düşündüğümüzde alamadılar. Ama o dönemin hükümetleri açısından e, düşündüğümüzde e, belli dönemlerde etkili oldu. Belli dönemlerde tam tersine o hükümetleri e, yapılan başarısız operasyonlar e, düşürdü. Zaten e, Kürtlere e, bu soykırım operasyonu dayatmanın iki nedeni var. Bir tanesi tarihi nedeni var. Yani Kürtleri komple yok etmek. Yok edemiyorlarsa e, işte o nüfusu eritmek ya da işte e, kendi ülkelerinden kaçırtmak. Bu birinci hedefleri. İkinci hedefleri ise geçmişten beri e, Kürtlere karşı verilen savaş. E, her zaman Yani hükümette e, kalabilmek için partilerin e, seçtiği yollardan biridir. Yani eğer Kürtlere savaş yürütürseniz kimse bir şey sormaz. E, olduğu gibi size biat eder. Bu belki yüz elli yıl, belki daha da fazla e, yüzyılın getirdiği bir toplumsal e, top, e, mühendisliğin eseri diyebiliriz. İşte gördünüz yani e, şey açıklandığında bu son e, işte Zap bölgesine, e, Zap Avaşin bölgesine yapılacak operasyon açıkladığında e, muhalefet partileri tek tek e, nasıl e, hükümete e, biat ettiklerini açıkladılar. Ya operasyonların e, yani bu tür operasyon, çünkü ben Çelik Hareketi'ni e, gördüm, yani içinde yer aldım o dönemde bizde. E, o şey Çelik Hareketi'nin yapıldığı işte Haftan'dan şeye kadar, e, Avaşin bölgesine kadar ki bölgede e, yer aldık. E, o zaman ben esir, P K K'nin de esir askerdim. On binlerce askerle e, geldiler. Yine K D P de beraberlerinde geldi. Bulunduğumuz, e, o dönemde bulunduğumuz e, kamp e, kuşatıldı. Hem K D P tarafından, arkadan K D P tarafından, güneyden, kuzeyden de Türkler tarafından e, çok yoğun çatışmalar yaşandı. E, ama e, gerillalar hem bizi oradan çıkarmasını bildiler, hem de e, üzerlerine gelen asker ve e, K D P peşmergelerini e, püskürtmesini e, bildiler. Yani K D P'nin bugün yaptığı ilk suç değildir bu. Hatta bir dönem e, asker olarak da e, P K K'ye karşı e, savaşmış birisiyim. E, bunca yıllık deneyime dayana-, dayanarak söylüyorum ki e, P K K o dağlarda, e, özellikle e, Zap, Avaşin bölgesinde yenilmezdir. Yani o derin vadilerde e, Türkiye Cumhuriyeti askerinin yapabileceği hiçbir şey yok. Zaten karadan e, oraya yönelemezler. E, gerillanın gelmiş olduğu nokta itibariyle de e, işte helikopterlerle de e, işte timler e, oralara indirilemez e, ki görüyoruz bu zamana kadar aldığımız haberlerde e, işte çok az bölgeye O da K D P'nin desteğiyle indirmeler yapılabilmiş. E, fakat e, işte lojistik ihtiyaçları karşılanamıyor ve indirilen askerler geri alınamıyor. O e, düzeye gelinmiş. Bundan öteye de gidilebileceğini ben e, düşünmüyorum. Yani gerilla bu anlamıyla e, bunu e, püskürtecektir. Yani bu saldırıları e, NATO'nun e, yine gözetiminde, Irak devletinin e, gözetiminde, olurunda ve ters açıklamalar yaptıklarına bakmayın. K D P'nin işbirliğinde süren e, bu soykırım operasyonunda ben bir neticeye varacağını e, işte geçmiş deneyimlerime dayanarak söylüyorum. E, var e, yani bir neticeye e, varacağını e, düşünmüyorum. P K K yine e, düşmanını oralara dar edecektir. Ama savaş işte e, sadece askeri anlamda yürümüyor. Bunu e, bilmek gerekiyor. E, zaten askeri alanda, sadece askeri alanda yürümüş olsaydı e, bunca yenilgiden sonra Türkiye devleti e, tekrar tekrar bu saldırıları denemezdi. E, bu yüzden e, yani Kürt halkının, öncelikle Kürt halkının e, dünyanın her yerinde e, bu saldırıya katılan tüm kesimleri e, uluslararası kamuoyunun önüne taşımak e, zorunda, teşhir etmek zorunda. Aynı e, Mansur ya, şeye, e, Barzani'ye Londra'da yapıldığı gibi e, işte Avrupa'da, dünyanın her yerinde benzer tepkiler gösterilmeli. E, işgalcilere, işgalcilerle ortak halinde olan e, kesimlere, e, bunları her yer e, dar edilmeli. Bu sadece Kürtler açısından da değil. E, Kürtlerle birlikte e, işte bu ortak coğrafyayı paylaşan halklar da e, benzer tepki göstermek zorunda. Çünkü Kürtler kaybederse, ben her zaman söylüyorum, Kürtler kaybederse burada herkes kaybeder. Kürtler kazanırsa tüm halklar ve inançlar kazanır. Yani bunu bir kere daha buradan vurgulamak gerekiyor. Elbette ki e, ben geçmişte de işte P K K'ye karşı savaşmış olarak bir savaşa, e, savaşmış olan bir asker olarak E, P K K'nin gücünü çok iyi biliyorum. Yenilmezliğini çok iyi biliyorum. Bu anlamıyla o dağlarda, o derin vadilerde e, T S K'nın bir şey yapamayacağını, e, uzun süreli orada kalamayacağını biliyorum ama e, hedefler açısından yani e, T S K'nın, NATO'nun, e, Amerika'nın, e, Barzani'nin hedefleri e, açısından bugün durmayacakları ortasında bunu askeri anlamda P K K yapabilir ama diğer birçok alanda e, işte onları geri attır, geri adım attıracak olan e, asıl güç hepimizin ortak mücadelesinden geçiyor. Yoksa e, o işte medya savunma alanıdır, Musul'dur, Kerkük'tür, oraların hepsini Türkiye Cumhuriyeti hala kendi toprakları gibi görüyor ve öyle hareket ediyor ve öyle hareket etmeye de devam edecek.